Şimdi avdan dönerken bir avcı arkadaşımızın tütün ekip topladığına denk geldik. Dedik hemen bunu da bir çekelim. Sizlere bilgi olsun. Bu tütün bir şirket aracılığıyla e, alım garantili ekiliyor arkadaşlar. Önce toplanıp böyle bir porsutuluyor. Yani soldurma işlemi yapılıyor. Bizde porsutma derler. Sonra şu şekilde iplere dizilip burada kurutma işlemi yapılıyor. Bunlar ufak tütün, ince. Bunlar da büyük proluk tütün herhalde. Ee, bunlar da bu şekilde üç ayrı aşamada direklerin üzerine böyle asılarak, bunlar da büyük geniş yapraklı pro gibi olan tütünler. Evet, şimdi bunun bir kısmı böyle kurumuş. Bir kısmı böyle soldurma işleminde. Bunların işi neredeyse bak şu sıra bitmiş mesela işlemi. Bunlar şimdi en son tam kuruma işi olunca alınacak. Şuradaki gibi kuruduktan sonra şöyle en son burada nemden arınacak, yağmurdan ıslanmayacak şekilde muhafaza edilecek arkadaşlar. Şu anda burada tam bir tütün kokusu mevcut. Evet, tütün kokusu burada mevcut arkadaşlar. Bunlar da böyle işte bu ortalara tekrar asıla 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 doldurulacak. Bu da tütün işlemi. Bununla ilgili bir videomuz olmuş oldu. Evet, bu şekilde.